Ve bir dahasında da e, yine Tahsin Paşa'm diye bağıran kız çocuklar çıksın.
Ya sorma, o çok enteresandı.
Siz onu canlı mı paylaştınız? Sonra mı pay...
Ya o benim, o benim a- a- anında böyle kamera çekiyordum. Bir ara Tahsin Paşa, Tahsin Paşa diye bağırınca inanamadım. Ya şok geçirdik. Ee, ben Yafa'ya, e, ilk Yafa'ya gitmiştik Kudüs'e gelmezden önce. Orada da Instagram'dan paylaşımlar yapmıştım. Ee, faşist İsrail Devleti'nin e, göz hapsine evinde aldığı bir direnişçi. Beni de çok seven biriymiş. Tanımıyorum. Allah tanımayı nasip etsin. İnşallah bir araya geliriz o eziyetten kurtulduğunda.
İnşallah.
Ee, yakınlarına hemen haber göndermiş. Mutlaka Kudüs'e gelecektir. Mescid-il Aksa'ya gidin, kendisini bulun ve anlatın, söyleyin e, diye tembihlemiş. Malumunuz e, Kudüs'te yaşamayanlar canlarının istediği zaman gelip Mescid-il Aksa'ya giremiyor. Kudüs'te yaşayanlar için o da belli sıkıntılara rağmen. E, ve bunlar İsrail askerlerinin kontrollerini kaçak aşarak yine e, Mescid-il Aksa'nın olduğu yere kaçak girerek e, bizim rehber hanımları, etrafımızdaki arkadaşları görüp nerede diye sorup benim gelmemi beklemişler.
Ya.
Biz erkekler başka bir yerdeydik. Sonra onları esir etmişler. Onu görmeden asla gitmeyeceğiz diye ve hayatımda yaşayacağım en önemli deneyimdi benim için. Bana sarıldılar duygularıyla, fiziken, sözleriyle anlattıkları aslında sarıldıkları Bahadır Yenişehirlioğlu değildi. Sarıldıkları kocaman bir Osmanlı'ydı. Osmanlı dönemindeki Kudüs'ün Yahudilerin Yahudi gibi, Hristiyanların Hristiyanlar gibi, Müslümanların Müslüman gibi yaşadığı, huzurun, refahın ve mutluluğun, kardeşliğin yaşandığı o dönemi arzulamak, onu hayal etmek ve bugünkü mezalimden onları kurtaracak olan tek ülkenin de Türkiye Cumhuriyeti olduğuna inanarak bütün duygularını alelacele ifade ettiler.
Dün de bugün de.
Çevirmen arkadaşlar bana çevirdi ve ondan sonra geldikleri gibi gittiler. Bu hayatım boyunca unutamayacağım bir anı oldu. Alabileceğim en büyük ödül benim için. Ee, sizi seyrediyoruz. Siz bizim için çok önemlisiniz. Tahsin Paşa bizim için çok önemli. Sizin sultana olan bağlılığınız ve sadakatiniz bizim gözlerimizi yaşartıyor. Siz var olun, sizin sayınız artsın. İnanamadım. Yani inanamamıştım duyduklarıma.
Dizi değil gerçekmiş gibi anlatıyor.
İnanılmazdı ya. Yani kelimelere onu böyle hapsedip anlatmak çok zor. O duygu çemberinde benimle beraber yakın arkadaşlarım hepsine şahit oldular. Çok değerli sinemacılar vardı yanımda. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Hepsi şahit oldular mevzuya ve bizim için çok duygulu anlardı.